Mahalle yanarken bıyıklarını tarayanların hazırlayıp sunduğu L Koltuk Podcast ikinci bölümüyle karşınızda. Peki bu son dönemde gelen astroloji çılgınlığıyla alakalı.
Astroloji çılgınlığıyla alakalı şöyle düşünüyorum. Ee, herhangi bir kaya parçası yerinden oynayıp benim hayatımı değiştiremez ki ben değiştiremiyorum kendi hayatımı.
Hı hı.
Bir kaya parçası değiştirsin.
Peki yani garip bir şekilde hani şey artık sağcıların üfürükçüleri bitti birader. <laughs> Sol, solcuların astrologları başladı ve ciddi bir talep var, ciddi bir kitle var.
Evet evet.
Yani Sezai'de Magnum yiyordu ve <laughs> döndü bana baktı. Ben ona baktım. Ben gülümsüyorum bu arada, hani şakayı anlar diye, hani şaka yaptığımı anlar diye. Boka bakar gibi baktı ve gitti. Halil Sezai mental olarak beni s**tir etti ve gitti.
Ki yani bence aklı selim bir davranıştı bu. Onun yaptığı açısından. Çünkü yani düşünsene bir yani kötü bir şey yapıyorsun ve biri sana şak şak tutuyor. Yani mesela vicdandan kastım bu. Yani bu hareket kötü bir hareketse bunu alkışlamaman gerekiyor. Bunu da bu yaşta ben sana öğretiyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir yaşlı dövülmez.
Ya yaş
Yayıncılarımız kaydın bu kısmında yaklaşık dört dakika boyunca ard arda siyasi şaka yapıp bokunu çıkardığı için yayınlayamıyoruz.